Dur değneği bana hemen uzatma, ver elini öp.
Çekil oradan.
Allah, ebem kızdı arkadaşlar. Ebeciğim içsene çayından bir bardak, hadi bakalım. Afiyet olsun. Allah.
Bu ne be? Nasıl bir çay bu?
Nineciğim buyur, çayını ısıttım da getirdim.
Bu ne ya? Yine
Nineciğim ne yapıyorsun? Her yer çay oldu ya. Kim gelmiş bu saatte arkadaşlar? Zil çaldı. Dur bakayım. Allah. Ebe sen ne geziyorsun bu saatte burada? Allah. Ebeciğim sen nereden geldin bu saatte böyle? Dur değneği bana hemen uzatma, ver elini öp.
Çekil oradan.
Allah, ebem kızdı arkadaşlar. Ebe sen saat on iki gece bu saatte nasıl geldin köyden? Otobüs de yok.
Ne otobüsü? Ben taksiyle geldim buraya.
Köyden buraya taksiyle mi geldin?
He.
Aa.
Beni kapı, kapıda bekletme, valizimi içeriye al.
Tamam ebeciğim, hemen alıyorum. Ebeciğim valizim de çok büyükmüş.
Hey şunu da unutma. Taksi aşağıda bekliyor. Git parasını öde.
Ebe taksiye para vermedin mi sen?
Hı hı.
Paran yok mu senin?
Yok.
Ben mi ödeyeceğim?
Hı.
İyi tamam, onu da ödeyeyim bari. Gel ebeciğim gel, şöyle salona geçelim. Belin mi ağrıyor senin?
Evet.
Çok yaşlandın artık, çok. Bu saatlerde ta köyden çıkıp da nasıl geldin tek başına? Söyleseydin biz gelip arabayla alırdık seni ya. Gel şöyle geç salona geç. Gel. Ebeciğim şöyle otur gel. Gel. Gel ebeciğim gel. Ha. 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 Senin bastonun yok mu?
Yok. Bir bardak getir.
Tamam ebeciğim, ben sana bir çay koyup geliyorum hemen. Hemen doldurdum geldim evime güzel demli bir çay arkadaşlar. Şöyle sehpasını da önüne koyun. Buyur ebeciğim. Şöyle biraz yaklaş istersen. Ebeciğim içsene çayından bir bardak, hadi bakalım. Afiyet olsun. Allah.
Bu ne be?
Beğenmedin mi ebeciğim?
Nasıl bir çay bu?
Soğuk mu?
Evet.
Allah. Arkadaşlar sabahın çayını doldurmuşum yanlışlıkla ebeme. Ebeciğim özür dilerim, hemen götürüyorum, ben sana taze çay yapayım, tamam mı? Nineciğim buyur, çayını ısıttım da getirdim.
Bu ne ya? Yine
Nineciğim ne yapıyorsun? Her yer çay oldu ya.
yine soğuk bu.
Allah arkadaşlar bu nenem de hiçbir şey beğenmiyor ya. Arkadaşlar nenem her yeri batırdı. Çay vermeyeceğim bir daha buna.
Neneciğim köyde hayat nasıl ya? Anlatsana biraz.
Vallahi çok kötü oldum.
Niye?
Çünkü orada internet yok, telefon yok. Her
Sen internete giriyor musun ya?
yok, nereden bileyim?
Yo, interneti biliyor musun yani?
Hı.
Bilmiyor musun?
Ya tablet yok. Hiçbir şey de yok. Arkadaşlarım da öldü.
Doğru, senin yaşıtların kalmadı köyde fazla.
Salıncak da yok, park da yok. Çocuklarım da yok.
Özlüyorsun tabii onları, herkesi.
Evet. Hayat çok sıkıcı. Ben de buraya buldum, taksiyle buraya geldim.
Bizde mi kalacaksın artık?
Evet. Ne sandın?
Vallahi arkadaşlar ebem bize gelmiş. Artık ebemle.
O kadar kocaman yani valiz taşıdım.
Evet. Bütün eşyalarını almış gelmiş ebem buraya. Artık bizle beraber yaşayacak ebem arkadaşlar.
O ne şimdi?
Arkadaşlar ebem coştu vallahi. Tamam ebeciğim sakin ol. Tamam sakin ol. Beğenmediysen ben sana taze çay yaparım. Yeniden demleriz. Yani nedir bu arkadaşlar? Her yer çay oldu.
<laughs>
Ebeciğim sen niye böyle eskiden bu kadar sinirli değildin sen? Sonradan mı böyle sinirli oldun sen?
Da, ay, iki saattir kapıyı açmıyorum. İki saattir.
Tamam.
İki saattir.
Tamam sakin ol ebeciğim.
İki saattir.
Ebeciğim sakin ol. Sakin ol. Sakin ol ebeciğim. Tamam özür dilerim. Özür diliyorum ebeciğim. Eskiden çok sinirli değildi ebeciğim de.
Ama sana çok sinirlendim.
Tamam tamam.
Ha.
Tamam özür diliyorum ebeciğim. Otur otur sen sakin ol.
Git bir daha çay getir bana.
Tamam ben sana bir daha çay getiririm. Sen e, gece geç saat oldu. İstersen senin yatağını yapayım da yat, olur mu?
Yok uyumayacağım. Bir daha, bir daha çay getir de öyle uyuyor. Kalk şuraları temizle. İyi sil, he, iyi sil. Şu masamı da sil.
Siliyorum ebeciğim.
Tertemiz olsun. Ha şurada. Daha şuraları temizle.
Tertemiz yapıyorum ebeciğim. Tamam oraları da sileceğim ebeciğim.
Hadi temizlemezsen sopa geliyor.
Hemen temizliyorum ebeciğim.
Buralar karanlık ya, göstereyim sana.
Tesbih yere düşmüş ebeciğim, buyur.
Sinirliyim.
Aman ebeciğim sen sakin ol, sinirlenme. Ben her şeyi hallederim.
Hadi getir gari.
Getiriyorum ebeciğim. İnşallah bu sefer güzel olmuştur. Buyur. Buyur ebeciğim çayın.
İçmeyeceğim. Şuraya yatak hazırla. Zaten boş boş çay getiriyor. Çay da sevmem.
Tamam ebeciğim hemen yatağını hazırlıyorum ben.
Çabuk.
Tamam tamam ebeciğim sakin ol.
Görüyor musun bu sopayı? Geç kalırsan bunu yersin ha.
Hemen yap.
Koş! Koş!
Hemen yapıyorum ebeciğim.
Koş koş koş!
Koşuyorum ebeciğim, tamam koşuyorum ebeciğim. Sağ.
Şartlı da çek.
Efendim?
Şartlı da çek.
Şu yastığı da çekeyim. Tamam onu da kaldıracağım.
Şu çay da şurada bekle. Bak geç kalırsan yine dökeceğim, yine temizleyeceğim.
Tamam hemen alıyorum ebeciğim. Sen dökme çayı, ben hemen alıyorum. Yatağını da yaptım zaten, az bir şey kaldı. Hemen yorganı örtebiliriz. Gel ebeciğim yatağın hazır.
Beni de kucağına al, öyle götür.
Ha ben mi yatırayım? Tamam. Hemen ebeciğim gel. Bastonunu şuraya koyalım mı?
Hadi çabuk çabuk iş çalış iş.
Hemen ebeciğim gel. Bastonunu koydum. Seni de şöyle kucağıma alayım. Nasıl alayım? Şöyle alayım. Evet. Evet arkadaşlar. Ebemi de yatırıyorum. Al dur. Şu yeleğini çıkaralım mı ebeciğim? Gece terlersin.
Yok yok dur sen.
Çıkaralım ebeciğim. Başucuna koyalım. Gel yat ebeciğim. Yavaş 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 yavaş. Ha. Sana özel yorgan yaptırdım. Nasıl, beğendin mi?
Şu gözlüğümü de çıkart.
Tamam, gözlüğünü de çıkartırım. Ebeciğim hayırlı geceler. Allah rahatlık versin. Sabah görüşürüz.
Görüşürüz.